Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün kısa bir mesaj vereceğiz aslında Doktor Ramazan Uçar'la. Malumunuz Gazze'deki soykırım devam ediyor. Bir de buna İsrail'in İran'a saldırısı eklendi. Yani bir İran-İsrail savaşı eklendi. Ve bölgemiz bir ateş topuna döndü adeta. Bunun karşısında Müslüman ülkelerin bir acziyeti, bir yetersizliği söz konusu. Bugünlerde de malumunuz İstanbul'da Dışişleri Bakanları, Müslüman ülkelerin Dışişleri Bakanları toplanıyor. Bunun üzerine biraz konuşacağız bugün. Ve bir çağrımız olacak. Ramazan Bey detaylandıracak. Ramazan Hocam, hoş geldiniz. Buyurun, söz sizde.
Hoş bulduk değerli kardeşim. Bütün kardeşlerimizi, bütün bizi izleyen dostlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Bugün 21 Haziran 2025 Cumartesi günü ve dünya çok önemli günlerden geçiyor şu anda. Dolayısıyla bu dünya gündemiyle ilgili olarak çok güzel, çok değerli, çok hayırlı işler yapılıyor. Bunun yanında bu konuda söylenmesi gereken fikir teatilerini de biz gerek Bülent kardeşimizle gerekse diğer kardeşlerimizle yapmaya çalışıyoruz Akletme Platformu olarak. Dolayısıyla İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu 51. Dışişleri Bakanları toplantısında, konseyi toplantısı diye geçiyor. Birkaç kelamla biz de bu toplantıya katkı sağlamak istiyoruz. İslam İşbirliği toplantısına bir mesajımız var. Dünya insanlığına bir mesajımız var. Bu mesajı paylaşmak istedik. Şimdi bizim fikir dünyamızda arka plan diye bir şey var. Bir gerçeklik var. Yani bir meselenin bir görünen yüzü var. Bir de arka planda görünmeyen daha büyük buzdağı var. Şimdi İslam dünyası veya insanlık dünyası öyle diyelim, şu anda bir felaketle karşı karşıya. Bu felaketin en önemli sebebinin ne olduğu konusunda bir teşhis yapmamız gerekiyor. Bu konuda bizim yaptığımız, Akletme Platformu olarak yaptığımız en önemli teşhis, bu zulüm değirmeninin suyu nereden geliyor? Biliyorsunuz yani azgın bir filin etkisiz hale gelmesinin en önemli yolu derler. Yani gözlerini kör etmektir derler. Yani bu zulüm değirmeninin suyunu keserseniz zulmü keseceksiniz. Çünkü bunlara dur demekle, insan haklarını hatırlatmakla, bunlara her türlü hukuk, adalet, insanlık ilkeleri, merhamet ilkeleri anlatıldığı halde, devamlı olarak uyarıldığı halde bütün toplumlar tarafından, bütün dünya insanlığı tarafından bir türlü zulümlerinden vazgeçmiyorlar. Bunun temel sebebi ne? Sorulduğu zaman bu suyun, bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sorguladığın zaman karşınızda çok önemli büyük bir fotoğraf çıkıyor. Ve çok enteresan. Yani bugün Dışişleri Bakanları toplantısında çok önemli kararlar alınacağına inanıyoruz. Ama şu var, bu kararların birincil ve temel En temeli olması gereken şu. Bu değirmen, bu zulüm değirmeninin suyunu kesmek. Ve bu bizim elimizde, biliyor musunuz? Çok enteresan. Adaletten, barıştan, kardeşlikten, merhametten yana olan topluluklar dinlenilmiyor şu anda. Yani keyfine göre bir heva üzerine kurulmuş bir zulüm mekanizması var. Bunu işletmeye devam ediyorlar. Yani bu Filistin'de, Ürdün'de, Lübnan'da ve dünyanın değişik yerlerinde bu zulüm mekanizması devam ediyor ama bu zulüm mekanizmasının yağını, benzinini, havasını, motorunu sağlayan bir düzen var. O düzen işte ekonomik işgaldir. Onun için dünya şu anda 1971 yılında değersiz, karşılıksız, odun merkezli, yani kereste merkezli para gücünün meydana getirdiği bu sonuçları çok iyi anlaması gerekiyor. Dolayısıyla 1971 yılında alınmış olan karar tekrar gözden geçirilmeli ve revize edilmeli ve yeniden yani gücün kaynağı olan paranın bir değer tarafından desteklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu anda gerek İslam ülkeleri olsun, gerekse bu dünyada sağduyu sahibi liderler olsun, bu dünyaya teklif edecekleri ilk mesele şudur. Bu zulüm değirmeninin suyunu kesmek. Bunu kesmenin adı da Dünya İktisat Kongresi'ni hemen toplamak. Ne bu Dünya İktisat Kongresi'ni hemen toplamanın anlamı şudur. Dünyada bir ekonomik işgal var. Bu işgal 1971 yılında karşılıksız kalpazanlıkla yapılan bir resmi hırsızlık olayı var. Yani odundan elde ettikleri, kütükten elde ettikleri, keresteden elde ettikleri kağıdı ve bu kağıttan elde ettikleri, ürettikleri kağıt fabrikalarında, para fabrikalarında ürettikleri kağıtları insanlara değer diye veriyorlar. Ve çok enteresan bir şey, bu değer bütün dünyadaki insanları sömürüyor. Yani biz faize ve diğer haksız kazançlara karşıyız ya. Esas dünyadaki hırsızlık şu andaki dünyadaki ticari sistemdeki paranın tanımlanmasıdır. Para şu anda bir alışveriş metaı olmaktan çıkmış bir sömürü metaıdır. Bu paranın sömürü metaı olmasından çıkıp alışverişte kullanılan bir parametre olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bu konuda daha önce video yaptık. Maalesef engellendi. Yapılması gereken ilk iş şu andaki yani parayla sömürdükleri, daha doğrusu kereste zihniyetiyle sömürdükleri insanlığı, ürettikleri paralarla sömürdükleri insanlığı bu meseleden kurtarmak. Birinci mesele o. Çünkü öyle bir hale gelmiş ki bu mesele değerli Bülent. Yani düşünebiliyor musunuz? Petrol alıp parasını verdiği ülkelerden değerli hale geldiği için, çünkü bu kağıt temelli para onlardan çıktıktan sonra, onlardayken değerli bir de onlardan çıktıktan sonra da değerli. Dolayısıyla gidiyor mesela bugün dünyanın 3 tane petrol üreticisi veya işte diğer enerji üreticisi ülkelere giderek diyor ki ben sana silah vereyim ve bu paraları tekrar bana geri ver diyor. Yani o paralar değerli paralar durumuna geçiyor. Maalesef dünyada o kağıt paralar, bizim paralar onun yanında çok daha değersiz durumda. Kağıtlar yani.
Kağıtlar, sembolik kağıtlar bunlar. Simgesel kağıtlar. Dolayısıyla şu anda İslam ülkelerinin yapacağı en hayırlı iş, bak bu çok önemli. Birincil meseleyi çözmek. Yani filin gözünü kör etmek önce. Bu fil kontrol edilemiyor. Yani fil derken temsil olarak söylüyorum çünkü fil yani Allah'ın yaratmış olduğu bir varlıktır. Dünyada bir sistem kurmuşlar. En tepede ticari, daha doğrusu gücün temelini oluşturan şey para. Paranın da eldeki şu andaki konumu şu. Siyonistler en tepede. Onlar sistemi ele geçirmişler. İkinci tepede emperyalistler var. Yani piramidin ikinci kısmında. Üçüncü kısmında %90'lık, %80'lik kısmında da dünya garibanları var, fakirleri var. Yani sömürülen insanlık var. Dolayısıyla şimdi bu pervasızca ele geçirdikleri parayla elde ettikleri gücü şu anda insanlar zulüm şeklinde, yani ekonomik zulüm bir yandan devam ederken ekonomik işgal, fiili işgali beraberinde getirmeye çalışıyorlar. Bunlara dur demek için bir dakika, bu değersiz paradan, karşılıksız paradan, yani kalpazanlıkça basılan paradan bir an önce vazgeçip karşılığı olan bir paraya dönmek gerekiyor. Çünkü ticarette bütün parametreler, bu konuyla alakalı birkaç tane video yaptık. Maalesef engellendi. Bu parametreler, o videolar yine ulaşılabilecek durumda şu anda bir kısmı. Parayı değerli bir kaynağa dayandırarak üretip bunların yani sınırsızca dünyayı semirmesine engel olmak gerekiyor. Bence birinci madde Dünya İktisat Kongresi'nin acilen toplanması gerekiyor.
Evet Ramazan Hocam, buna örnek de verelim çünkü ilginçtir.
Evet.
Örneğin Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biliyorsunuz daha da gelmem dediği bir yer vardı, Davos.
Evet.
Orada dünya kapitalistleri hem ekonomistler hem de siyasiler malumunuz her yıl toplanıyorlar ve bir şura yapıyorlar aslında kendi anlamında.
Evet.
Ve bir de buna karşı bir de OECD ülkelerinin toplandığı, Rusya'nın topladığı Kazan şehrinde yine böyle bir ekonomik şura var. Ama halkı Müslüman olan, yani Müslüman ülkeler sizin dediğiniz gibi bir kendileri İstanbul'da olur, Medine'de olur, nerede olursa yani kendilerinin böyle bir iktisat zirvesi toplaması gerekiyor ve bu ekonomik şeyi ele almaları gerekiyor. Maalesef Müslümanlar bundan dolayı aciz durumdalar. Oysa toplansalar, birleşseler ve bu konuları istişare etseler, şura etseler aslında güçlerini birleştirmiş olurlar. Bu konuda size sonuna kadar katılıyorum. Tam mevzunun özü burası. Yani ekonomik tutum alınması gerekiyor.
Yani gücün kaynağı para, paranın kaynağı şu anda kütük, odun, yani kereste.
Evet.
Yani söylediğimiz şey şu, 1971 yılına kadar altın standartlı olan para, 1971'den sonra artık kereste standartlı bir para haline dönüşmüştür. Tekrar yani bir değer standartlı bir paraya dönüştürme konusunda dünya insanlığı bu sömürüyü, bu işgali durdurması gerekiyor.
Şu anda İran'a giden veya başka bir Filistin'deki atılan her kurşunun arkasında bütün insanlığın vermiş olduğu destek var. Yani böyle bir düzen kurmuşlar adamlar. Yani düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Suriye güya özgürlüğüne kavuştu. Ama Suriye şu anda bir mesela döviz 1 dolar Suriye'de 13 bin Suriye lirası. Ya zaten şu var, fiili işgalden önce ekonomik işgal etmiş adam.
Evet.
Dolayısıyla bu pervasızlık, yani bu sorumsuzluk, bu keyfilik, bu dünyadaki küstahlık sebebi gücü ellerinde bulundurmaları ve parayı da güç olarak kullanmaları. Dolayısıyla bu sınırsız olarak gördükleri gücü bir an önce kesmek gerekiyor. Meselenin özüne ve arka planını çok iyi kavrayarak problemi, insanlığın yarasını yani tedavi etmek gerekiyor. Birinci teklifimiz bu. Yani 3 tane teklif yapacağız burada biz. Bir, Dünya İktisat Kongresi'nin hızlı bir şekilde toplanması. Yani kereste bazlı, kereste standartlı paradan değer standartlı paraya geçilmesi gerekiyor. İkincisi, bu mezhepsel ve kavmiyetçiliğe son verilmesi gerekiyor. Yani kavmiyetçilik biliyorsunuz şeytandandır. Şeytan kendisinin üstün olduğunu iddia etmiş ve Cenab-ı Hak katında kovulmuştur. Yani dolayısıyla şu mezhepsel ayrıcalık, mezhepçilik denen o hastalığı bırakmak gerekiyor. Ve bunun da ilacı bütün insanlık ve Müslüman ülkeler için Allah'ın göndermiş olduğu vahyi anlamak ve onu yaşamak. Nasıl Allah'ın göndermiş olduğu fizik, kimya, biyolojide kimse itiraz etmiyor. Herkes uyguluyor mesela, hiç kesintisiz bir şekilde uyguluyor. Allah'ın göndermiş olduğu vahyi de uygulayacaklar. Yani bu noktada yani mezhepçiliği bırakacaklar. Yani mezhepçilik zanni bir konsepttir çünkü. Senin mezhebin benim mezhebim.
Evet.
Biz hepimiz kardeşiz yani. İnnemel müminune ihve. Kavmiyetçiliği de bırakacağız. Üstünlük ancak takvadadır diyor çünkü Cenab-ı Hak. Ama bu milliyetçiliği bırakma manasına gelmiyor. Tabii ki milliyetçi olacağız. Vatanımızı, milletimizi seçiyoruz. Üçüncü teklif edeceğim konu da bir İstanbul masası kurulması. Yani bir İstanbul Komitesi kurulması. Dünya kamuoyunda bütün dünya insanlığına adaleti, barışı, kardeşliği, yardımlaşmayı, birliği teşvik edecek bir masa. Bu masa 24 saat çalışacak ve bu masa bütün insanlığa devamlı olarak bir mesaj gönderecek. Ve bu masa dünyadaki bütün iyilik taraftarı insanların temsilcileriyle ve onlarla elektronik bağ kurarak oluşturulacak bir masa bu. İlla böyle bir fiziksel bir çok büyük boyut olmasına gerek yok. Çünkü şu var, dünyada şu anda çok ciddi bir trajedi var. Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyor dünya. Bu meseleye bir dur dememiz gerekiyor. Bunun için de bütün insanlık gerek devlet olarak gerekse millet olarak, sivil toplumlar olarak ve birçok iyilik kurumları olarak bir konsepti İstanbul Masası şeklinde veya İstanbul Sekreterliği şeklinde kurulmasıdır. Dolayısıyla bakınız ey İslam Dünyası İşbirliği Teşkilatı'nda Dışişleri Bakanı olan insanlar, kardeşlerimiz, değerli insanlar, vaktinizi ayırdınız ve buraya geldiniz. Kuru kuruya kınama, Kuru kuruya ikinci, üçüncü, dördüncü derecede önemli olan konuları konuşmak yerine lütfen meselenin temeline inen, meseleyi temelden çözecek olan, semptomatik değil, yani öksürüğü kesmek değil mesele. Öksürüğün altındaki hastalığı ve mikrobu tedavi edecek bir konsepti mutlaka kurmanız gerekiyor. Biz bir kardeşiniz olarak acizane size Bülent kardeşimle birlikte Akletme Platformu olarak bunu yapıyoruz. Lütfen bizim sesimize kulak verin. Buyurun Bülent, sizin söyleyecekleriniz, ekleyecekleriniz varsa buyurun.
Evet. Yani ben de katılıyorum bu çağrıya ve herkesin aslında bunu gündemleştirmesi gerekiyor. Birincisi konunun özü ekonomik işgaldir. Dolayısıyla nasıl ki el alem Davos'ta toplanıyorsa Müslümanlar da kendi şehirlerinden bir yerde toplanıp bu mevzuyu da evet İstanbul'da mesela yani bu mevzuyu bir şura ile gündeme getirmeleri gerekiyor.
İstanbul'da toplanabilir mesela. Veya dünya insanlığı toplanabilir. Buyurun. Evet.
İkincisi dediğiniz gibi kavmiyetçilik, efendim ırkçılık, mezhepçilik Müslümanları bölen bir şey. Oysa hepsinin kitabı bir. Şii de Kur'an'a inanıyor, Sünni de, tasavvufçu da, Selefi de, kim olursa olsun hangi meşrep. Dolayısıyla ortak kitabımız Allah'ın kitabı, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın diyor Rabbimiz. Onun için Kur'an'a sarılmanın tam da vakti, topluca sarılın diyor hatta ayet-i kerimede. Ve tabii ki üçüncüsü de çok önemli. Üçüncü çağrınızı da gönülden destekliyorum. Ve bu üç daveti de gündemleştirelim diyorum. Çok teşekkürler Ramazan Hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bütün iyi insanlara, bütün dünyada insanlığın iyiliği için, adaleti için ve kardeşliği için çalışan insanlara selam olsun diyerek sözümü bitiriyorum.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Sağ olun.